Hoşça kal Gidget.
Hoşça kal Mel.
Görüşürüz Bay Kırsız.
Görüşürüz Chloe.
Max, akşama görüşürüz.
Evcil hayvanlarınız neler düşünüyorlar hiç merak ettiniz mi?
Onu o kadar çok özledim ki. Ah, geldi.
Telefonumu unutmuşum.
Ah, onu çok özlüyorum ama.
Acaba neler konuşuyorlar?
Merhaba, nasılsın?
Enchante.
Ve biz evde yokken neler yapıyorlar?
Bugün planın ne?
Bakın işte planlarım hepsi burada yazıyor. Al.
Bu tüy yumağının birkaç tahtası eksik.
Max, bak bu Dük. O artık senin kardeşin.
Chloe, başıma neler geldi bilemezsin.
Ben dostunum ve dostun olarak sana dürüst olmalıyım. Ne sen ne de sorunların umurumda.
Burası artık benim evim ve benim yatağım.
Aa, Duke, Katie bunu görünce çok üzülecek. Katie küplere binecek.
Sadece bir vazo.
Öyle mi Duke? Öyle mi? Aa, yazık oldu.
Hey Max, yeni ev arkadaşın kim?
Önemli değil, yakında gidecek.
Hey Max. Hoşça kal.
Ne oluyor bakayım burada?
Aman tanrım, ne olmuş sana böyle?
Durun.
Max gitti mi?
Çılgın hırsızın arkasındaki insanlardan.
Max nerede? Konuş.
Ama ben...
Konuş dedim.
Kurtar beni.
Ona değil. Bana bak.
Seni buradan kaçırıyorum. O ne ya? Bunu kimse görmedi. Tamam mı?
Bu yıl
Arkadaşını bulacağım.
Nasıl gidiyor eski toprak?
Felç oldum.
Harika.
gizem ortaya çıkıyor.
Hayvan gibi kullanıyorsun.
Çok cesur hissediyorum. Islahım ama mihrap yerinde. Yakıyorum.
Evcil hayvanların gizli yaşamı.
Sakın yaramazlık yapma Leonard.
Yakında sinemalarda.